Merhaba arkadaşlar. Ben Amerika'dan Yusuf. Amerika'ya geleli bir ay oldu. Bir ay içerisinde neler yaşadım? Nasıl bir yol izledim? Nasıl bir e, gidişat içerisindeyim? Yani e, bunlardan size bahsetmek istiyorum. Amerika nasıl bir yer? Amerika'da yaşanılır mı? Amerika zor mu? Amerika kolay mı? Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir, Amerika'da eğer ki parasız gelirsek Amerika'ya çok zorlanacağız. Çünkü iş imkanı çok ama çalışma izni yok. Çalışma izni olmadığı için sınırdan geldiysen eğer, çalışma iznin yoksa eğer kardeşim yapabileceğin hiçbir şey yok. Şu şekilde eğer ki ne günlüğü yüz dolara bir yer bulursan seksen dolara hatta bir gün çalışacaksın, on saat on iki saat. Yatacak yerin olursa paşasın. Ama bulamadın. Hani o yüz doları şimdi küçümsemek diyecekler ya yüz dolara seksen dolara çalışılır mı? İşte o insanlar seni söm- sömürecek tarzında. Ya hayatta kalmak için mecbursun. Yani onun için neymiş arkadaşım, buraya geldiğin zaman kuru kuruya gelmeyeceksin. Cebinde pa- paran olacak. Paran olduğu zaman arabanı alacaksın. Bir hesap alacaksın. Ehliyetini alacaksın. Burada Bismillah deyip başlayacaksın. Zorlukların yine olacak. Şimdi ben geldim. Ben biraz şanslıydım aslında. Geldim. E, evim zaten hazırdı geldiğimde. Evim tutulmuştu. Arabamı ayarlamıştım ben gelmeden önce. Arabam hazırdı. Ondan sonra geldim bir hafta bir arkadaşım sağ olsun Levent Bey var. Ee, Levent Bey var, Mehmet Bey var. Bunlar sağ olsunlar işte yol yordam gösterdiler. Levent Bey mesela bir hafta boyunca ben e, Levent Bey'le işi öğrendim. Ne yapacağımı gördüm. Arkasından e, ehliyete yazıldım. Birinci haftamda ehliyete yazıldım. Ehliyetin sınavını geçtim. Sonra e, bir hafta sonra şeye girdim. Direksiyon sınavına girdim. Ne yazık ki ilk sınavımda kaybettim. Çünkü neden? Dilim yok. Arabayı kullanamadığımdan değil. İletişim halindesin. Hocan İngilizce konuşuyor. Sen Türkçe biliyorsun. İngilizce bilmiyorsun. Sana komutlar veriyor. Hani dedim ki I don't speak English. Ben İngilizce bilmiyorum. Hoca okey okey dedi. İlkinde yola çıktık. Ee, işte hanımefendi mesela diyelim ki bana sola dön dedi. Ben de ister istemez sola döneceğim.
Ama hani bana ileriden ışıklardan sola dön dedi galiba. Bana dedi ki ne? Bir sürü konuştuktan sonra anlamıyorsun tabii o konuşmayı. Sen sadece neye? İşte e, left, right bunlara odaklanmışsın. Left dedi. Left deyince hemen ben de sola bir <laughs> sıkılarsın. Şeye girdim. Ee, bir işletmenin otoparkına girdim. Ö, etti. Var işte no no no. Neyse geri çıktım. Sonra park ederken falan şudur budur. Tabii isterseniz panik yaptın. Çünkü hani ne diyor bu kadın? Ondan dolayı kardeşim sağ olsun ablam beni bıraktı. İkinci sınava girdik aradan bir on gün sonra. Ee, ikinci sınavda da beyefendi ile işte yine I don't speak English söyledim ama bu sefer e, o daha sakin ve daha şey, ama şunu yaptım. Bakın arkadaşlar, sınava girecekseniz bunu dipnot olarak veriyorum. Amerika'da eğer ki ehliyet sınavına, yani direksiyon sınavına girecekseniz lütfen sınava girmeden önce bir iki gün önce gidin, istikameti öğrenin. Mesela Centrich'te mi gireceksin, Petschach'ta mı gireceksin? Ben kendi bölgemden bahsediyorum. Nerede gireceksen eğer git bir gün önce takip et. Sağ tarafta hangi istikameti kullanıyorsun? Nereden döndürüyor? Ama gidip de hemen o sınav yapanların hemen arkasına değil. Biraz geriden böyle yavaş yavaş şive şive takip et. Nereden döndürüyor? Nerede geri e, nereden e, e, three point yaptırıyor? Nereden e, paralel park yaptırıyor? Bunları gör. En azından nedir? Sen hocanın seni nereden döndüreceğini bilirsin. O sana right dediği zaman oradan, left dediği zaman oradan dönersin. Çünkü nedir? Biliyorsun sen istikameti. E, biz gittiğimizde bilmiyorduk. Ama ikinci sınavda ben ne yaptım? Dedim ya ya ben bilmiyorum şimdi. Petschach'tan bu sefer ben Centrich'i aldım. Nedir ki Centrich daha kolay ve de daha şey filan tarzında böyle bir olay oldu. Ama ben ya kolay da ben nereden dön, dön diyeceğini ben bilmediğim için yine benim için sıkıntı olacak. Ben istikameti bilmiyorum. Ben de hemen çam pusuya bir yatarsın. Erkete mi, erkete mi derler ona? Erkete bir yatarsın. Böyle ee, pat birinci işte istikamet işte aa tamam birinci ışıktan sol yaptık, ikinci ışıktan e, tekrar sol yaptık, ara sokağa girdik, ara sokakta az ileriden e, three point yaptık, sonra geldik paralel park yaptık, sonra geldik e, çıktık döndük filan. Aa süper, artık bir de kafam rahat, nereden döneceğimi, nereden gireceğimi, nereden çıkacağımı biliyorum olayı. Neyse e, şimdi sınav günü geldi çattı. Levent abi tabi. Abi bir ikincisi sınava kendi arabanla gidiyorsun. Yani kendi araban dediğim bir tane ehliyeti olan araba sahibiyle gidiyorsun ve arabanın her şeyinin tam olması gerekiyor. Muayenesini, şuyunun bunu. Biz e, Levent abiyle, sevdiğim abimle bastık gittik. Şimdi Levent abim de tabii benim velim olduğu için evraklarım onun elinde. <clears throat> Şimdi adamdaki inceliğe bak.
Adam böyle, Levent abi bu arada İngilizce çat pat konuşuyor, yani iletişim kurabiliyoruz. Adamdaki şey cinslik yapacak ya. Levent abi evrakları ver, dedi ki sen vermeyeceksin. Dedi sınava giren bu, bu verecek. Öteki kadın da ilkinde de kadın dedi ki sen vereceksin. Şimdi sorry dedik. Neyse o evrakları verdi. Ben adama takdim ettim. Adama ama şunu söyledim ben. I don't speak English. Adam bunu okey dedi. Dedikten sonra da bir yarım saat, abartı tabii yarım saat de, bir on beş yirmi saniye bana İngilizce böyle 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 yani konuşuyor kardeşim. Ben de mal gibi böyle hani ışık görmüş tavşan gibi adama bakıyorum. Ne diyor lan bu? Ya ben buna İngilizce bilmediğimi söyledim. Belki bir talimattı, belki bir komuttu, belki bunu söylemesi gerekiyordu ama e, anlamayan birine de bunu şey yapma. Belki de bu bunun şeyidir, hani yeminidir. Sana işte e, tabi bilmiyorum, ben varsayım yapıyorum. İşte sana e, ne olursa olsun hiçbir şekilde bir e, eğitmen olarak, bir hoca olarak sana itimat tanımayacağım. Eğer hata yaparsan seni bırakacağım tarzında yüzüme belki sözlü bir yemin, bilemiyorum. Okey dedim. Neyse bindik arabaya. Arkadaşlar bu arada e, Adidas, hani deme Amerika'ya gider gitmez daha birinci ayda Amerikan şapkası takmış, yok şudur yok havaya girmiş, böyle bir şey yok lütfen. Bakın arkadaşlar, artık yaş kırk, saçlar da dökülmeye başladığı için kendimi böyle kelaynak gibi hissediyorum. Bu şapka da beni mutlu ediyor. Anladınız? Sizleri seviyorum. Neyse arkadaşlar arabaya bindik. Ne de olsa baba istikameti biliyor artık. Yani biliyorum, diyorum ki ne? Sağa döneceğim, ileriden sol yapacağım, tekrar sol yapacağım, gireceğim ulan. Ulan ben bu... Abi go dedi. Sinyali baba bir çakar, devam. Işıklara bir geldik. Dayı bana demez mi? Ref demesi, uh, right demesi lazım. Ref dedi. Ne? Ref mi? Okey. Tak refe alırsın lan dedim, bu bizi nereden? Ama şöyle bir şey yaptım. Ya ileride ışıklar var. Yani sağda da ışıklar var, solda da ışıklar var. Dedim ki ne bu kardeşim beni ışıklardan sağa yaptırıyor ona göre, ama beynimle böyle hızlı bir şekilde düşünüyorum. Çünkü eğer ben oradan sol derse istikamet değişir çünkü benim gideceğim yani bir ikincisi oradayken bir tanesini sola döndürmedi. Hep sağa döndürdü. Dedim Yusuf hapı yuttun oğlum sen. Neyse ref dedi kardeşim. Ref'ten dönersin lan diyorum, öteki ışıklardan kesin sağ diyecek. İş ama kulak artık şeyde yani. Right left, right left. Okey. Öteki ışıklara geldik. Tak right döndük sağa.
Neyse, three point dedi. Three point'imizi yaptık. Şudur budur. Sonra bizim o hani dedim ya size soldan gideceğim istikamet. İlk sağdan gidip sonra sol yapacağım. İlk istikamet beni takip ettiğim. Bu adam beni onun da dışına çıkarttı. Artık ya istifa. Amerika bu kardeşim. Her şeyi bilir. Benim takip ettiğimi anladı ama ben de bir F B I ajanı gibi takip etmiştim. Bu beni abi oradan bir alır. Karşıya geçirir. Karşıdan üç sokak sonra yani istikameti normal yapanları iki katı sürüş yaptırdı. Ya yabancıyım diye bana böyle bir şey yaptı. Hani ya tamam belki böyle prosedür böyledir. Kardeşim Amerikan vatandaşı geldiği zaman istikametimiz sağdan gidilecek. İşte yabancı bir vatandaş geldiği zaman o soldan takip edecek tarzında belki bir prosedür vardır. Bunu bilmiyorum, bak buraya atlamış olabilirim. Çünkü benim hep gördüğüm sağdan gidiyordum. Abi iki üç sokak, yani şöyle söyleyeyim. Benim izlediğime göre toplamda hani diyeyim ki ne toplam kilom-, kilometre burada mile olarak yaparlar, hiç gerek yok. Toplamda belki bir kilometrelik bir parkurdan bahsediyorum. Git gel bir kilometre, evet de bir iki yüz, bir nokta iki yüz metre. Abi ben üç kilometre falan. Yani ara sokaklardan şuradan buradan gittik. Adam hani hata yapmamı bekliyor sanki. Ama çok şükür o stresi de attım böyle. Hani dedim ki ya sonuçta sürdüğün araba bu, bu tosuncuktan mı şey yapacağım böyle tarzında falan. Neyse gittim. Geldim. Abi three point'u on numara yaptım. Çünkü biliyorum hani şahsım hani araba. Ondan sonra arkaya tabii. Ha bir ikincisi şimdi Amerika'da, Türkiye'de de öyledir galiba. Şimdi ama ben şunu anlamıyorum abi. Adam bak sağ ayna koymuş, sol ayna koymuş, dikiz aynası koymuş. Bir de buraya kameraya gelip park kamerası koymuş. Yani arkayı görebilmen için teknoloji artık ilerledi kardeşim. Yani senin böyle dönüp de belini kırmana gerek yok. Her taraftan hakimsin. Arkada ne var ne yok kameradan görüyorsun. Ayrıca dikizden görüyorsun. Yan aynalar, sağ sol aynalarından görüyorsun. Ama prosedür, kural, kural. Burada ne? bin dokuz yüz iki yılında çıkan, bin dokuz yüz bir yılında çıkan nasıl yapılması gereken otomotiv vites değil de hani manuel viteslerde neyse onu uygulatıyor. Hani ben ilkinde o hataya düşmüştüm. Hani sağ sol. Hani eğer ki bir insan geri geri elini arkaya katmadan muntazam bir şekilde park ediyorsa bu adam zaten profesyonel şofördür. Ama kontro-, ne dedi? Kör noktayı ta- takip etmediğim için ben oradan kalmıştım. Hemen elimizi arkaya atarız. İlk sınava girdiğimiz gibi tak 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 tak. Her şeyimiz tam abi. Abi saat e, beşte Pardon, altıda açıklanıyor şey sınav sonuçları. Bir baktım benden on beş puan kırmış arkadaşım. Neymiş? İşte e, şerit ihlali. Şerit ihlali yapmadım. Hani yapmadım. Çünkü ben biliyorum hani e, şerit ihlalinin hani çizgiye geçmedim, çizgiye aşmadım, yanaşmaya da şunda bunda beş puan, on puan oradan kırmış. beş puan da demiş ki arkadaşım bak elimizi geri atmamıza rağmen işte kör noktayı kontrol etmedi. Ama o kör noktayı kontrol etmedi de şuydu arkadaşlar. Turning point'ta kontrol ettim şeyi. Hani paralel park yaptım. Paralel park yaptıktan sonra paralel parkı yaptım. Araba, önümdeki araba aslında iki metre falan dedim ya şöyle bir yarım metre daha çekeyim böyle hafiften şey aldım tık. Böyle bir yarım metre geri gitti. Kardeşim dedi ki ne? Kör nokta hani öyle etti. Yani elimi yarım metre için bunu yapmadığım için yarım metre belki de otuz santim. Kardeşim bir beş puan da oradan kırmış. Yani e, anlatmak istediğim şu. Çok dikkatli olun. Yarım metre otuz santimle gidecekseniz geri viteste. Elinizi arkaya katın kardeşim. Arkayı görün. Ondan sonra e, belki aramızda bizden çok gençler olacak bu sınava giren. Onların algılama olayı çok fazladır. Kardeşim İngilizceni hızlandır. Yani nedir? Panik yapmadan right, right, zarttır, zurttur her neyse bunları ve da İngilizce kelimeleri ne konuşacağını, ne sorduğunu, ne söylediğini bunları anlayacak kadar böyle hızlı bir şekilde on gün varsa, üç gün varsa, beş gün varsa sınavına bunları böyle takip et. Bir de istikametini takip et. Rahat ol, serin ol, geçersin. Yani ehliyeti de bu şekilde aldık. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Eğer ki Türkiye'den Amerika'ya gelecekseniz, kaçak yollarına gelecekseniz, normal değilseniz cebinizde paranız olsun. Cebinizde paranız olsa babam, arabanızı alırsınız, hesabınızı alırsınız, ehliyetinizi alırsınız. Türk ehliyeti burada benim bulunduğum New York'ta altı ay geçerli. Öyle diyorlar. Ee, ehliyeti alamazsan bile bir altı ay boyunca o hesabı, o işi yaparsın yani. Yani bir şekilde. Hani böyle yapın demiyorum ama parasız, pulsuz olmayın abi. Çünkü zor, gerçekten zor. Hani parasız dünyanın her yeri zor. Ee, ama gelirseniz de çalışırsanız da abi, çalışırsan yani dünyanın her yerinde de bu böyledir de. Ha, değerini almak var. Şimdi Türkiye'de ben e, yirmi Kaçta kardeşim hesap edeyim. doksan altı yılı yirmi yedi yirmi sekiz yıl boyunca on üç yaşındaydım ben işe girdiğimde. Ee, çok çalıştım tabii. Aşırı derece çalıştım. Neyim vardı Türkiye'de? Evim var. Kendim yapmıştım. Ondan sonra bir tane arabam vardı. O arabayı sattım, bir daha araba alamadım. Hayal oldu. Bir yıl boyunca kiralık arabayla gezdim. Geçen sene, iki sene önce arabamı sattım. Geçen seneydi evet. Geçen sene arabamı sattım. Dedim ki gideyim arabayı yenileyim. Abi araba alamadım. Çünkü arabalar, ben gittiğimde benim sattığım araba değeri dört yüz bin, dört yüz elli bin liraydı. Ben sattım. Bir hafta içerisinde araba beş yüz altı yüzü buldu. Banka <clears throat> o parayı ha, satınca da borçlarım vardı. Ufak tefek. O borçları falan kapattım ki ne. Elimde de bir yetmiş seksen bin lira para kaldı. Dedim ki yetmiş sekseni veririm. Önden. Hani çünkü ben o arabayı on beş bin, on iki bin peşinat almıştım. yetmiş sekseni veririm. dört yüz elli bin lira arabaysa, üç yüz elli bin lira, dört yüz bin lira arabaysa, sıfır doblolardan bahsediyorum. beş yüz bin lira bir arabaysa dört yüz elli bin lira civarındaydı kapalı kasa. Alırım diye düşündüm. Yok abi, alamadım. Ama buraya geldim abi. Buraya geldim. Ee, burada alım gücü çok şey. Yani çalışırsan alırsın. Mücadele edersen kazanırsın. Ve hakkını alırsın. Türkiye'deki çalışmakla buradaki çalışmak. Türkiye'de çalışırsın, mücadele edersin, hakkını alamazsın. Gerçekten alamazsın abi. Yani bir insan bir araba almak için en az en az hayatından beş yılını, belki de altı yılını durmadan yatıracak, durmadan yatıracak. Ev zaten şu an hayal. Ha burada abi çalıştığın zaman, Türkiye'deki çalışını burada çalışırsan eğer, Türkiye'deki o azimli çalışmanı, hayatta kalabilmek için çalışmanı burada yaparsan abi, burada para kazanırsın, bir şeyler yaparsın. Onun için gelecek olanlara, arkadaşlarıma sadece tavsiyem abi, paralı geleceksin. Burada bir şeyler yapmaya çalışacaksın. Bir ikincisi, burada işinde gücünde olacaksın. Burada hani böyle Türkiye'deki bir efelikti, dayılıktı, işte etmeydi. Böyle bir şey yok. Çünkü öyle bir şeye gerek yok burada. İnsanlar hep mutlu. İnsanlarda hani umutsuzluk yok. Umutsuzluk olmayan bir insan mutlu olur. Onun için arkadaşlar inşallah temennim şudur ki ne, aydınlık bir Türkiye'nin Güneşi tekrardan öyle bir doğar ki ne? Ben şahsen ülkemde olmak isterdim. Böyle adaletli bir ülke isterim, güneşli bir ülke isterim, umutlu bir ülke isterim, sevinçli bir ülke isterim. Neşeli insanlar, huzurlu bir ülke isterim. Yani emeğinin karşılığını alan bir ülke isterim. Çağdaş bir ülke isterim. İnşallah böyle bir ülkeye gelemeyen arkadaşlarımız da kavuşur. Onlar da orada mutluluğu yakalar. Ben ülkemi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Yani böyle ufak kendimce bir şeyler çektim arkadaşlar. Ee, saygılar, seviliyorsunuz. Güneşli günler, umutlu günler diliyorum. Sizleri seviyorum tekrardan. Yine e, görüşürüz ya. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hadi seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.